Beyler, bugün ilk video. Çok heyecanlıyım. İlk 10 videomuz Brawl Stars olacak. Aga be, bilmiyorum ileride. İnşallah 1000 abone falan olursak yani göreceğiz. Yani ileride şunları. Edgar'ı aldım arkadaşlar.
Wow.
Ben Edgar main olmadığım için.
Let's go!
Şimdi tek hesaplaşma atarım. Eskiden bu arada arkadaşlar bayağı bir oynadım. Hatta benim şeylik hesabım var ya, 56 binlik. Ama dedim konsept gereği baştan başlamam lazım. Aslında yani sürekli seviyorum arkadaşlar.
Let's do this! Let's go!
Mesela sanıyorum. Yani şimdi maçlarını izleyelim.
Let's go!
Böyle
Winning! Let's go!
zaten maçları
Let's go!
güzel
Bling bling! Let's go!
varsa yorumlar gelsin. Yani beyler deyince kendi kendine öldü zaten böyle. Herhalde yük kalmak için girdi. Şimdi sesimi birazcık kısacağım ya. Oo, savaş kazanınca güzel. Ha! Yeniler için Supercell şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Karakterler böyle şey oluyor. Neydi? Her karakter o savaş kazanınca şey oluyor. Mesela bu Edgar'da da vardır büyük ihtimalle. Çok iyi oğlum bu özellik. Yani Supercell bu hesapta arkadaşlar Shelly main olacağım ben. Shelly main olacağım bu hesapta. Eskiden bir kere Shelly main oldum. Aslında bir süre savaştım. 10 binlik falan filan. Yani bunlar çalmıyor. Bir kere dedim şey neydi? ID gideyim 56 binin kastım sonra dedim şey gereği çalışayım yani.
Let's go!
Konsept gereği yani. Ama arkadaşlar şey neydi?
Bling bling! Let's go!
Gel bakayım. Kardeşim aynen güvenlemişsin. İsmine bakın arkadaşlar. Neyse sen de ol. Oğlum çok pis rüzgar geliyor oğlum. Evde de çekmiyorum bu arada. Dışarıda çekiyorum. Şu anda yürüyüş yapıyorum.
Durun arkadaşlar, bir yere oturmam lazım.
Winning.
Şimdi şöyle şuraya çöktüm. Yanımda bazı kişiler de var da ses
Let's go.
Bildiğim için onları önceden değil mi öyle oturursam falan şey yapmıyorum yani. Yanımda birkaç kişi daha var, oturursam falan ben seslenmiyorum. Yani geri dönüp bir daha seslenin. Oğlum çok rüzgar var ya. Bir dahaki videoları evde çekeceğim oğlum ya. Gideceğimiz yer de uzun yani beyler. Öyle diyeyim. Şu 10 maç kazan video yani ekran kaydını alıyorum şu anlık. Yani çok fazla imkanım yok şu anlık. O yüzden pil tasarrufunu açacağım. Ya hey oğlum ya, boş yapma. Alt tarafı bir pil tasarrufu açtık. Açmıyorum ya. Pil tasarrufunu. 480 abi. Ben aslında durdurdum da yani şey yok. Ekran kaydı şu anda çok fazla imkanım olmadığı için ekran kaydından şey çekiyorum. Çekiyorum videoyu. Yani yoksa durdururdum. İstiyorsanız ileri sarın böyle birazcık. Yani ileri sarın, sıkılmayın buralarda bence. Ama sarmak istemiyorum. Ben yine çektim. Evet. Abicim bu arada benim favori karakter şey ne yapayım diyorlar bazıları. Bu arada bazıları kesin ne yapayım diyor. Oğlum az kalsın bota ölüyordum. Öyle bir rezil olurdum ki. Kuzenlerim de izliyor yani. Böyle videoları. Ablamın gelmesi meselesi ki saklanıyor böyle yerlerde yani. O yüzden şöyle gel sen normalde de ben yine dışarıda çekeceğim.
Bling bling.
Ananı bota öleceğim. Bota öleceğim oğlum. Ben şurada birazcık can
Let's go.
Oğlum seni öldüreceğim ya. Şimdi bir saat geldi adam olarak. Oo bir saat aramadık lan. Botlarla oynarken ilk defa savaşıyorum. Wow. Hadi ben bir pinleri arayayım. Arkadaşlar bazıları bana sinir olacak ama beyler ben toksikim.
Let's go.
Birazdan ilerleyen zamanlarda buralara paylanço oturur beyler. Paylanço. Zaten aç Ender. O 1000 altın severiz. Neyse yüksel. 7 seviye oldu. Woo! Evet, ama Edgar kullanmıyorum. Edgar da sevmiyorum bu arada. Kahraman değil. Ya ben bu ismi, vallahi ben bu ismi koymadım ya. Kendi kendine koymuş. Bir ücretsiz mi veriyor? Beyler ben klasik ismini koyayım. Yani abi benim isim Romat alt tire netmiş. Alt tire koymadık. Alt tire 42. Beyler bu isim nereden geliyor biliyor musunuz? Beyler ben Erzincanlıyım. Romat eskiden Tomar 753'ü kullanıyordum. Tomar ters çevirdim. Romat yaptım. Tamam işte sonra da Erzincanlıyım diye 24'ü ters çevirdim. Alt tire nereden geliyor diyorsanız ben onu şey yaptım. Yani bilerek yaptım. Dedim alt tire bana havalı geliyor beyler. Havalı birisi değilim. Ama bana havalı geliyor. Neyse şimdi abi şurası da açılmış. 1000 altın daha. Alırız aksesuarı. 100 kredi. Woo! 920. Oğlum bunlar şey değil miydi oğlum ya? 400'lerde bir şey değil miydi? Oğlum hıçkırık tuttu ya. Hıçkırık tutacağı yeri. Neyse abi ben ileri sarım buraya izliyorsanız. Önce ileri sarım. Ne burası şey yani. Abi burası sıkıcı. Bir şey söyleyeyim mi? Benim Brawl Stars'ta idol şey İmparator abi. Eskiden Laz'dı. Belki İmparator gelene kadar. Laz da severim. Laz da güzel bir figürdür. Ama İmparator bende ayrı bir şey var.
İmparator bende ayrı şey. Yani seviyorum abi, ne diyeyim yani. Oğlum ya, her şeyi konuştum ilk videoda, konuşacak bir şey kalmayacak ikinci videoya ya. Neyse abi, şimdi biz... Aa, şurada bonus şeyden gördüm, kesin bu.
Bling bling.
Ha. Parlak.
Fly like an eagle.
Parlak. Bu. <laughs> Abi ya, toksikim diye kesin erkek bana kızacak ya. Yani. Bu o destansı, destansıdan ender gelebilir bu arada beyler. Çünkü şu anda hesap şey değil. Ender bile vermedi be. Aga be. Lan oğlum şey eksik ya. Aksesuarlar açıldı kanka, biz de biliyoruz. Hedef tahtasını alacağım ben buradan. Bence daha işlevli. Lan, savaş topu açıkmış. Unutuyorum bu arada. Birazcık kastım video öncesi. Nitalen kastım. Lan oyun anı yerine. Lan Ramot olacakmış ya. Romat yaptık. Neyse lan, daha iyi oldu. Ben pusmayı sevmem dedikten 5 dakika sonra ben. Ananı bot öldük beyler. Beyler çok pis şey olacak. <laughs> Tun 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 sahur. Beyler ben o anomalileri eskiden seviyordum da şimdi çok sevmiyorum. Beyler Noro şans seviyesi 5. Bence ilk video kısa olsun. 10 dakikalık falan. Şimdi ben şunlara yardıma gideyim. Bunlar bir bok beceremiyor. Ya bunlar bir şey beceremiyor. Beyler şu bro. Al. Ya botlara pas veren ilk kişi benim ya. Mal mısın Ahmet? Beyler açtım şurayı. Beyler açtım onu. Bunlar şurada dur. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Merak etme anne, beni dünyada tanımıyorum. Evet, bu arada botlara gelirsek büyük dalga konusu olur. Hemen bitsin kapatacağım yani. Part 2 hemen gelecek bu arada.
Merak et. Ananı öldük ya. Bota ölüp ölüp duruyor mu? <laughs> Botu herhalde. Evet. Bu arada ekip oluşturacağız. Ekip oluşturacağız. Bir kişi YouTube'a ikna etme planlarım var yani. O kişiyi çok severim kendisini. Şimdi İnşallah ikna olur. At. Ha, gol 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 gol. Bunu atamazsın seni. YBC lan. YBC'yi de çok severdim. Neyse arkadaşlar. Video burada bitirdi. Yani Part 2 hemen gelecek. Şarja takacağım sadece beyler. Beyler sadece şarja takacağım. Part 2 hemen gelecek ama dur şunu ilk başta yükselteyim. Tamam beyler, şuradan şunu da aç. Bunun şey vardı ya. Özel şeyi vardı ya bunun bildiğim. <coughs> Abi ben şu anda İmparator bence haklı, kalkan iyi. Ama buna öbür videoda bakacağız. Birazcık düşünelim. Eğer öbür video, şimdi zaten yarım saat içinde izleyen olmaz. Çok utanılan birisi değilim. Eğer öbür video şeyde olacak. Kaç saat sonra olur büyük ihtimalle. Ama olmayabilir yani, emin konuşamayabilirim. Konuşamayabilirim. Konuşuyorum. Neyse yani bugün olur ya da yarın olur. Öyle diyebileceğim. Part 2. Neyse beyler, ben şöyle abi Rico gibi videoya like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın, çok sevinirim. Arkadaşlar normalde abone ve like atınca seviniyor ya YouTuber'lar. Ben yorum yapınca seviniyorum abi. Yani bilmiyorum. Bu da benim zevkim. Şey neydi? Yorum yapınca seviniyorum. Şarjı kaç kalmış? 4. Neyse var da. Beyler görüşürüz diyeceğim. Başka bir şey diyemeyeceğim. Yani öbür video bunu gizemliye alacağız. Hatta dur. <coughs>